Başladı mı lan video? Ha, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte, yani daha doğrusu sizler, sizlerle birlikte değil de, yani kanalımın nasıl kapandığını söyleyeceğim. Ben şimdi işte hani eski kanalımın sahibiyim. Hani Game Dice on dört, hani Alperen İrdem yazınca çıkan kanal vardı ya, o kanalın sahibiyim ve artık yani kanal diye bir şey kalmadı bende. Birinci kez oldu, tamam. Yani doksan sekiz, doksan iki, seksen dokuz abonem vardı, tamam, o kadar aboneye gelmişim ama yine şey hesabım kapandı. Güya ben videoyu başlatırken telif hakkı yüzle, yüzünden işi yapamıyorsunuz diyordu. O yüzden ben de yani videoyu başlatamadım. Yani o yüzden yani o yüzden video uzun zamandır atamıyordum arkadaşlar. Yani telif hakkı sorunları yüzünden size video atamıyordum. Ben kaç kere çekmeye çalıştım ama tam yükleyecekken telif hakkı sorunlarıyla videonuz yüklenmedi diyordu. O yüzden yani ben de yükleyemedim. Ya shorts ya canlı ya zaten canlı yayın çekemem. Uygun değil bu yaşlara. Yani hem normal video çekemiyorum, hem shorts çekemiyorum. Yani ben ne çekeyim? Yani sizi öyle eğlencesiz bırakayım mı? Ben bu kanala sadece eğlence için başladım. Yani şu an bu yaşadığım şeyler eğlence için değil. Direkt böyle e, yani çok böyle başımdaki şeylerin artmasına, böyle sinirlerim böyle işte, ben o yüzden bayağıdır video çekemiyorum. Hep düşüne düşüne bir kahroluyorum. Hani yaşanır tamam, büyükler, büyükler bakın. E, tamam silinirse o büyüklerin kanalları silinirse bir milyon iki milyon kanalları aboneleri var ya da yüz elli mil, bin e, aboneleri var. Tamam onlar silinirse tamam, onlara bayağı bir hak veririm. Ama şu anda biz yani küçüğüz. Ya, o kadar küçük değiliz ama yani yine büyüğüz biz. Yani neden bize hep, yani en çok bana gelmiştir galiba kuzenlerimden. Yani neden bana telif hakkı geldiğini bilmiyorum. Yani ö, bir dahaki videolarıma hep çok çok video atacağım. Bundan sonra hep video atacağım arkadaşlar. Günde iki video atacağım. Ve günde dört shorts atacağım. Evet, bu, bu kanala özel bir şey. Bu kanala özel bir <sighs> Kural. Günde iki video, dört shorts. Evet, videomuz bu kadardı. Sizin de başınıza böyle telif hakları gelmesin. O yüzden düzgün ve güzel videolar atın. Arkadaşlar, eğer ki bir YouTuber'sanız düzgün ve böyle işte telif hakkı yemeyeceğiniz bir videoları atın. Yani sizin de telif, telif hakkı yemenizi istemiyorum. O yüzden çok böyle telif hakkı yiyecek videolar atmayın. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.